O kili ben çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Exp koridorundayız. Yine oynayacağım. Karşımda normalde Edith'i bekliyordum ama Edith orman dönecek. Şimdi pick ekranında dönen muhabbeti anlatıyorum size. First pick karşı takımda. beşinci sıradaki oyuncumuz şu an Eudora oynuyor kendisi. Edith ağır, bir şey olmaz dedi. Faramis yasakladı. Tamam, problem değil. Mid gideceğim diye de tutturdu. O da çok problem değil ama Eudora neden aldın?
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Ay, ay. Tankımız yok. Adam dolaşımda Kadita oynuyor. Ağlamalık halimiz var ya. Aslında.
Bu yenilebilir bir şey mi?
Julian. Çok fazla kaldırma bir tarafını.
Bir saniye. O, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyorum.
<clears throat>
Lee benim dostum değil. O tam bir kötülük. Etrafımdaki insanların içimdeki iyiliği koruyacağım.
Avcı darbesiyle başlayacağım. Şu Valir'i alabilirsem buradan.
Şimdi benim sıram.
Bak şimdi ulti formundan çıkacağım, kimse yanımda yok. <laughs> Şu hale bak ya. Herifler bekliyor ya. Julian nereye uzadı? Ya bu canla gitmemem lazım da. Farmı kaçıramazdım ya.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm. Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi.
Vur kanka vur. Gözünü severim senin. Vur.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Aşağıdalar, o yüzden bu kadar rahat takılıyorum. Yani resmen almak için almış gibi oynuyor Julian'ı. Vallahi benim de bağlantı kesiliyor. Taşlaştırım geldi. Garantiliyim diye. Kaçar maçar. Güzel. Zırh delme mi, kana susamış mı? Kana susamıştan devam edeceğim ya. Julian bilmiyor mu? Dalarmış. Koridorumu iteceğim. Kule açabilir miyim? Açamam. Ya kanka niye beni bırakmıyorsun? Ha, Julian'ı mı bekliyor? Ben de safım ya. Orada seninle oyalanacağım. Beni arıyor olabilirler de. Şunu alacağım, öyle geçeceğim. Sağ ol kanka ulti atmadığın için. Aslında kötü değilim şu anda. Durumum çok iyi ama. Ya oğlum hepsini atsana ya. Bir de göstere göstere attım.
Güzel. Kulemi açtım. Şimdi takım savaşlarına dahil olabilirim. Şunu da alayım. Şunu da alayım da içimde kalmasın. Abi oradan çık ya. Bunlar bizi var ya mahveder. Kanka Eudora oynuyorum. Zırh delme alacağım. Ardından şu şeyi de denemek istiyorum da. İkinci baltayı. Çok düşürdüler falan diyorlar. Tamam burada. Pustu biliyorum. Ama senin girmen lazım, benim değil. Ulan Saber da var ya çimlerden rahat rahat geçiyor. Kanka. Ya birini al artık ya. Al artık ya. Güzel kaçtım. Güzel yılanladım. Durumum çok iyi. beş sıfır iki. Hanabi de aslında A D C almayacaktı. Suikastçı olacaktı. Main'i suikastçıydı arkadaşın. Eudora böyle bir şey yapınca kanka o midden zorlayacak muhtemelen o Julian da. Julian'a fokuslarsan. Saber sen nasıl öldün? Nasıl öldün hacı? Abi Julian'a fokuslayacaksın. Ulti atacaksın. Bu kadar basit ya. Eudora'ya laf atıyorum. Eudora oynuyor. Biraz bari Saber'a laf atayım da Saber da oynasın.
Zırh delmeden sonra bir tane daha umutsuzluk çıkarım herhalde. Ya da bilmiyorum. Aslında ikinci baltayı deneyesim var.
Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Ya.
Niye benim dostum değil. O saf bir kötülük.
Güzel. Şimdi deneyeceğim ya ikinci baltayı. Kimse kusura bakmasın. İkinci baltadan sonra da umutsuzluktan devam ederim. Gıcık etti ya o Valir beni. Valir beni gıcık etti, gıcık. Geliyorum.
Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi? Kim olduğuma yalnızca ben karar. Şimdi benim.
Aşağıdan götürüyorlar. Bir aşağıya gitsin.
Ben ciddiyim.
Oğlum biri baksın lan. Sen nasıl bir edit oyuncususun ya? Lord abi, Lord, Lord, Lord. Dakikada on iki olmuşken o kili ben çalabilir miyim? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar aslında e, hafiften böyle haritaya bakaraktan oynarsanız yani oynamama şansınız yok gibi bir şey. Hacı bak oradan zorlamayın. Bak Lord aldık. Dakika on iki Lord'u. Lane'leri beraber itersek iki üç kule daha açarsak oyun biter. Geliyorum. Geliyorum arkadan Valir'e yılanlayacağım da Valir hiç oralı değil. Julian da aşağıda.
İnsanların içindeki
Umutsuzluktan devam edeceğim. Edeceğim de.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi. Bir saniye, o onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
<clears throat> Vanvan'ı iyi tilt etmişler ha. <laughs> bir dokuz bir gidiyor.
Savaşta şimdi benim.
Valir var ya beni gıcık etti ya.
Ne olursa olsun asla vazgeçmem.
İkinci balta iyi gidiyor gibi ama.
Dostum değil, o tam bir kötülük. Korkuyu hisset. İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyız?
Kanka ya ben ultime Van Van'ı almışım. Sen kime daldın orada ya? Şu canım oyunu mahvediyorsunuz ya, size helal olsun. Taşlaştırma olsaydı bu arada Van Van da ölmüştü. altı K vurmuş. yedi K vurmuş pardon. Oyun oyun bize bakıyor gibi. Allah'tan edit bilmiyor. Sırf oynamak için, almak için almış. Kardeşim benim, sağ olasın. Allah razı olsun. Sen olmasan alamazdık bu oyunu. Hacı Lord var bak. Bak o oyun bitmez. O oyun bitmez. Gelin tertemiz Lord'umuzu alalım. Bence. Edit bir işe yaramadığını anlayınca <laughs> lane itmeye karar vermiş. Aslan parçası.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi.
Süpersin lan.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar ikinci bantta işe yarıyor gibi. Bence deneyin. Kim ayakta? Oo, Van Van severiz. Beyler oyun bitti zaten, gelin. Uğraşmayın oğlum ya. Şu kuleye vurun ya. Kule oyunu bu. Bakalım M V P bizde kaldı mı? Kalmamıştır muhtemelen de. Çok saçma ölümlerim var. Takıma güvendiğim için o da. Güzel. Kötü değil. Eudora'ya da başta sövdük ama tebrik ederim kardeşim. Ya Saber'a bunu çıkmazsın canavar avcısı. Allah'ım yarabbim. Senin işin Van Van'a tek atmak. Senin işin Valir'e tek atmak. Neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.